Basınımızın güzide mensupları, hoş geldiniz. Öncelikle Kastamonu'da eğitimde güvenin ve başarının değişmez adresi olan Olgu Eğitim Hizmetleri 2006 yılında kurulmuştur. Biz de Kastamonu Yargı Akademi olarak 2006 yılından bu yana Olgu Eğitim Hizmetleri bünyesinde varlığımızı sürdürmekteyiz. Yargı Akademi olarak kamu personeli seçme sınavına hazırlık sürecinde genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri, öğretmenlik alan, A grubu kadrolar, ALES, DGS alanında kurslarımızda Kastamonu'da hizmet vermekteyiz. Bu kapsamda yıllardır binlerce öğrencimizi kamu kurumlarına yerleştirmenin ve diğer kursiyerlerimizde hayallerine ulaştırmış olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Yargı Akademi olarak misyonumuz eğitim ihtiyacı olan kişi ve kuruluşların sürekli gelişimi ayrıca başarıya erişmeleri için bu kişilere ve kuruluşlara eğitim, araştırma, yayın, danışmanlık hizmetlerini öğrenme odaklı yaklaşımlarla sunmak, böylece Türkiye'de bir başarı klasiği olmaktır. Vizyonumuz değişime ve gelişimlere hızla uyum sağlayan, dinamik ve ileri görüşlü bakış açısı ile başarıyı hedefleyenlerin tercih ettiği Türkiye'de önde gelen eğitim merkezleri arasında misyonumuzu koruyarak öncü bir merkez olmaktır. Değerlerimiz insan odaklı olmak, öğrenmeyi öğrenmek, bilimsellik, dürüstlük ve güven ve ekip çalışmasıdır. Yargı Akademi olarak ben sözü diğer bir kurumumuz olan Olgu Eğitim Hizmetlerine özel öğretim kursumuza veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz. <clears throat> Biz Olgu Özel Öğretim Kursu olarak 2006 yılından beri eğitim faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. İlk başta dershanecilik olarak başlayan eğitim faaliyetlerimiz şu anda özel kurs olarak devam etmekte. Şu anda bizler özel kurs olarak üniversite öğrencilerine hazırlık kursu ve lise öğrencilerine ara sınıflarda da okullardaki eğitim faaliyetlerine faydalı olacak şekilde bir kurs vermekteyiz. Şu andaki öğrenci eğitimimizdeki ama hedefimiz öğrencilerimizi bu süreçte birebir öğrenci odaklı olarak eğitim faaliyetlerine katmak, buradaki çalışmalarda öğrenci bazlı giderek hem onlara destek olmak hem de okullardaki başarılara bizlerin de katkı sağlamasını sağlamak. Şu anda vermiş olduğumuz kitap kaynak desteğiyle birlikte Öğrencilerimizle yapmış olduğumuz haftalık deneme sınavlarıyla birlikte faydalı olmaya çalışıyoruz. 50'ye yakın deneme sınavımız var. Kaynaklarımızı öğrenci bazlı olarak seçmekteyiz ve onlarla ilgili çalışmalar sürdürmekteyiz. Öğrencilerimize yapmış olduğumuz bu hızlandırma, yani yapmış olduğumuz hızlandırmalarla, Ocak ayında yaptığımız hızlandırmalarla, yaz ayında yapmış olduğumuz hızlandırmalarla birlikte öğrencilerimize sınav süreçlerinde faydalı olmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz özel kurs olarak öğrencilerin bizi seçmesindeki amaç olarak yıllar boyunca edinilen tecrübe, kurumun sürekliliği, güvenilirliği, her öğrenciyi farklı bir birey olarak kabul edip öğrencilerimizin hedeflediği başarılara ulaştırmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimize 16'şer kişilik Milli Eğitim'in bize vermiş olduğu kontenjan, belirlediği kontenjanda sınıflarda ağırlayıp onlara hizmette bulunmaya çalışıyoruz. Ben de sözü Moda Dil kurumumuza bırakıyorum.
Olgu Dil Eğitim de aynı zamanda 2006'dan bu yana eğitim programlarını sürdürmektedir. Ülkemizde ve dünyada dil eğitim programlarını, ülkemizde ve dünyada dil eğitim programlarının gelişimini takip ederek Kastamonu'da bu noktada da her daim bünyesindeki personeliyle beraber Kastamonu Şubesi de kendini güncellemektedir. Şimdi biz olgu dil olarak bu serüvene başladık işin aslı ama akabinde 2018'de English Exam Center ve Moda Dil franchise ile Kastamonu'da dil eğitimi adına farklı bir bakış açısı getirdik Kastamonu'ya ve rahat bir eğitim alanı sunmaktı bizim buradaki gayemiz. Şöyle söyleyeyim ben size, hepinizin duyduğu bir şey vardır, anlıyorum ama konuşamıyorum hocam diye. İşte biz aslında bu duyguyla dil eğitiminden uzaklaşan bireylerin yalnız olmadıklarını onlara gösterip bunun aşılabilecek bir şekilde güzel bir eğitimle aşılabileceğini onlara aktardık işin aslı. Ve alanında uzman eğitimcilerimizle, Türk ve yabancı eğitimcilerimizle biz bunları yaptık. Moda Dil gerek YDS, YÖKDİL, TOEFL gibi dil sınavlarında, gerek genel İngilizce alanında kendi başarısını ortaya koyuyor tüm Türkiye'de ve Kastamonu'da da biz bunun öncüsü olduğumuzu iddia ediyoruz çok rahatlıkla. Türkiye'de ağırlıklı olarak üniversite öğrencilerinden oluşan 400 bin kişilik bir dil eğitimi alan bir grup var. Biz de Ve bu grup işte çeşitli kurslara gidiyor. Gerek yüz yüze gerek e-paket dediğimiz online içeriklerle beraber. Biz de Kastamonu'da bu eksikliği tamamlamak adına ilkokuldan başlayıp ortaokul, lise, üniversite ve sonrası için dil eğitimini aktif bir şekilde Kastamonu'da sürdürüyoruz. Dediğim gibi Türk ve yabancı eğitimcilerimizle dil öğrenmenin sadece dil bilgisi olmadığını, aynı zamanda dört dil yetisinin de, özellikle buranın altını çiziyorum, dört dil yetisini de geliştirilmesi gerektiğini metotlarla, kaynaklarımızla eğitim programlarımıza dahil ederek sağlıyoruz. Tabii sadece burada öğrenci bazlı bakmamak lazım. Biliyoruz ki iş dünyasında buna çok fazla ihtiyacı var. Bizler iş dünyasında mevcut İngilizce bilmeyen iş adamlarına da hani bu belli bir yaştan sonra İngilizce öğrenebilirliliği biraz olsun ispatlamaya çalışıyoruz. Bunun mümkün olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz ki bu sayede globalleşen bir dünyada güçlü bağlar kurabilirler, yabancı şirketlerle ortaklıklarını çok daha rahat ilerletebilirler ve değişen, büyüyen dünyayı da çok rahat takip edebilirler diye düşünüyoruz. Moda Dil olarak tüm Türkiye'de Kastamonu'yla beraber yüz yüze eğitimlerimiz elbette var ama kursa gelemeyen kursiyerlerimiz ve öğrencilerimiz için de bizler e-paket içerikleri sunuyoruz öğrencilerimize. Burada da e-paket içeriklerimizin içerisinde yine video anlatımlarımız, canlı derslerimiz ve e-sınav dediğimiz sınavlarımızla beraber programlarımızı yürütüyoruz. Konuşma, dinleme, okuma ve yazma. Normalde hani biraz önce bahsettiğim gibi anlıyorum ama konuşamıyorum olayını aslında bunu sadece
Onu söyleyenler yalan hocam, ondan mı yani?
<laughs> o biraz hocam var, ciddi anlamda biraz gösteriyor kendi. Yani ufak kelimeler katabiliyor ama kendisinden orijinal cümleler çıkarma konusunda ciddi sıkıntılar olan kursiyerlerimiz var. Bizler de dili öğrenen insanlarız. Ama dediğim gibi sadece dil bilgisi katarak bunu yapmak ciddi anlamda yani seneleri boşa harcamaktır. Hepimizin
Yani normal müfredatı diyorsunuz değil mi?
bir nevi öyle. Ama artık okullarımızda da yine kurslarımızda da bu dört dil yetisinin geliştirilmesine dair çok büyük aktiviteler, etkinlikler eklendi. Bu konuda da ben bir dil öğretmeni olarak çok mutluyum.
Nerede? Okullarda mı?
Okullarda da öyle. Okullarda da başladı bu noktada.
Ben öğretmenlerde de okul okudum hiç.
<laughs> Biraz evet.
Yani what is your name ötesine geçemedik yani.
Evet, hocalarımız bu konuda daha aktif olmaya başladılar. <laughs>
Şey, işletmelere dönük de vardı herhalde, değil mi?
Tabii, tabii. Aynen öyle.
Yani burada nasıl bir yön izliyorsunuz? Ticaret odasıyla ortak mı yoksa şey mi? Diğer işletmelerle, odalarla mı görüşüyorsunuz?
Şöyle genel itibariyle çalışan kesim, memur kesim, işte sağlıkçılar ya da işte YDS öğrenmek isteyen, yani Şöyle söyleyeyim, 18 yaşından sonraki herkes, ister çalışsın, ister bir yerde bir kamu görevinde bulunsun, ister bulunmasın, belli başlı programlarımız var. Biz bunlara YDS kursları adını veriyoruz. Bu kurslarımıza öğrencilerimiz geliyor. 160, 170 ve 240 saatlik olmak üzere programlarımız var. Bunlardan kendine ön hazırlık dediğimiz, yani biraz temeli olanları biz ön hazırlığa almıyoruz. İşte daha temel, biraz temeli olanları biz ön hazırlığa alıyoruz. Ama daha temeli olanları direkt YDS programlarından bahsediyoruz. Ekliyoruz YDS programlarımıza. 240 saatlik tahmini katıldıkları bir ders programımız var. Böylelikle hem sınav olan, yani İngilizce sınavları gerektiren, hem de Common English, General English dediğimiz genel İngilizce, yani konuşmaya yönelik, günlük İngilizceye yönelik derslerimize hepsini dahil edebiliyoruz.
Sınava dönük.
Yani 7'den 70'e her kesimden öğrencimiz var. Kamu kuruluşları olarak gelen de var, bireysel olarak gelen de var. O yüzden diyorum ya, 7'den 70'e her kesime dil anlamında, İngilizce, Almanca konusunda dil anlamında yardımcı oluyoruz.
Almanca'da mı var?
Almanca da var.
Evet. Şey yurt dışı için mesela hani ihracata dönük bir çalışma var mı? Onu soruyorum aslında biraz da. Şimdi genelde siz hani sınava dönük bir çalışma yapıyorsunuz ya ona göre bir müfredat izliyorsunuz.
Anladım. Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi Kastamonu'da öyle bir talep oluyor mu? Yani hani iş adamlarından işte yurt dışına ihracat yapacağız ama İngilizcemiz yeterli değil.
Aynen. Aynen.
Yani böyle bir talepte bulunuyor mu?
Ya tabii ki böyle, yani çok fazla yoğunlukta olmasa da elbette var.
Ya da böyle bir şey de var mı hani?
Hiç oldu mu diye soruyorum.
Nasıl?
Hiç oldu mu?
Heh, oldu mu? Doğru bak güzel.
O, aynen. Olan tabii ki oldu. Olanlar da var. Hatta şöyle söyleyeyim.
Önemli noktası o. Doğru.
Bir 4 sene öncesine kadar 70 yaşında <laughs> bir kursiyerimiz dahil olmuştu eğitimlerimize.
Kursiyer.
Oldu ama hani çok yoğunlukta değil. Hani bir büyük şehirdeki metropoldeki gibi yoğunlukta değil. Daha çok dil anlamında bizim dil tazminatı dediğimiz kamu kuruluşlarında dil tazminatları vardır bilirsiniz. Daha çok YDS'yi o manada isteyen oluyor. Ya da yüksek lisans, işte master, doktora yapmak isteyen kursiyerlerimiz oluyor. Bu noktada biraz daha dil derslerine dahil olmak isteyenler var. Bir de yurt dışında okumak isteyen öğrencilerimiz oluyor üniversiteyi ya da üniversiteden sonra biraz daha master'ı yurt dışında yapmak isteyen kursiyerlerimiz oluyor. Onlar da yine genel İngilizce konusunda bizden yardım istiyorlar. Biz de desteğimizi sağlıyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ya da şöyle, ilk defa yurt dışına çıkmak isteyenler de panik İngilizcesi dediğimiz, yani orada da daha temel günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik de bazen talep olabiliyor.
Tabii şöyle hocam, çoğu Avrupa ülkesi İngilizceyi özellikle konuşmuyor.
Evet.
Yani gidip Almanlarla İngilizce
Konuşalım.
Evet, bazı şeyler oluyor.
konuşamaz.
O strict yapıları var işin aslı hani. Ha, biz bu konuda biraz <laughs> yani bize gelene Türkçe diye diretmiyoruz ama özellikle Almanlar bu konuda çok hassaslar.
Mümkün değil adam konuşmuyor.
Evet.
Çin'de konuşmuyorlar.
Evet.
Aynen öyle. Mesela şöyle söyleyeyim size ben. Birçok sağlık personeli, hatta din görevlisi personeli, yaklaşık 50 kişiye yakın kişi bize şey yaptı, başvuruda bulundu dil öğrenme adına. Yurt dışına hani mesleklerini orada yürütebilmek adına bulundular.
Hı, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Şimdi eskiden dershaneler vardı. Dershanelerde bütün dersler veriliyordu. Şu anda özel kurslar, özel kurslarda sadece biz matematik kursu olarak görünüyoruz. Sadece matematik, geometri ve matematik derslerini verebiliyoruz. Ama şu andaki Milli Eğitim Bakanımızın yeni açıklamış olduğu yönetmelikle birlikte artık bu özel kurslar tamamen farklılaştırıldı, yeni bir formata getirildi.
Yönetmelik değil.
Artık bu özel kurslar ikiye ayrılıyor. Fen bölümleri ve sosyal bilimler olarak. Fen bilimlerinde fizik, kimya, biyoloji ve matematik, Türkçe derslerini verebiliyorsunuz. Sosyal derslerde de Türkçedir, edebiyattır, tarih, coğrafya ve matematik derslerini verebiliyorsunuz.
Felsefe.
Şu anda biraz daha kapsamlı hale getirildi. Eskiden daha hani yani ders olarak az dersler verebiliyorduk. Şu anda bütün dersler verilebilir duruma geldi.
KPSS'deki başarı oranınız nedir?
Şimdi şöyle biz KPSS'de bu bölümden bölüme değişiyor. Mesela 2012'de bizim ilk binde yaklaşık 120 tane öğrencimiz vardı. Şimdi burada öğretmenlik OABT çıktığı an her bölümün birincisi veya her bölümün ilk yüzde olan öğrencileri var. Ama bazı bölümlerde bizim yerleştirme oranımız %90'ları buluyor. Bazı bölümlerde %30'larda kalıyor. Mesela diyelim ki sınıf öğretmenliği, matematik öğretmenliği veya PDR'de burada oranlar çok yüksekken sosyal bilgiler öğretmenliğinde veya işte fen bilgisi öğretmenliğinde devletin alımına bağlı oranlarımız biraz daha aşağıda kalıyor.
Kontenjana göre PDR.
Alım sayısıyla da bağlı.
Kontenjanla biraz daha şey. Evet.
Kontenjanla da bağlı yani.
Bu sene de güzel sonuçlar.
Ama
Evet,
Tabii tabii.
puanlar güzel.
çok güzel dereceler var.
Puanlar da öyle. Bu sene de güzel derecelerimiz var.
Türkiye derecelerimiz var.
Onları da yakın bir zamanda açıklandı sonuçlar ama kontenjanlar açıklandığında yine paylaşacağız.